En son Avcılar'da bir çocuğun düşerek ölmesine yol açmıştı. Fransız balkonların sabıka dosyası iyice kabardı. Uzmanlar özellikle standartlara uygun olmayan balkonlara karşı hayati uyarılar yapıyor.
Biz hani balkona çamaşır asmak, balkonda oturmak, balkonda yaşamayı seviyoruz. Fransız balkonları Türk kültürüne uygun değil.
Kimi renkli çiçeklerle bezeli, kimi de deniz manzaralı. Türk halkı için balkon keyfin ta kendisi. Ama tek adımlık Fransız balkonlar özellikle çocuklar için çok tehlikeli.
Mesela burada hem yere kadar doğrama var hem de bir balkonun önüne profiller atılmış. Yani buradaki balkona çok çabuk bir çocuk tırmanıp düşebilir.
Kimi zaman başımızı dışarı çıkarıp biraz hava almak için demir parmaklıklara gereğinden fazla yüklenebiliyoruz. Ancak bu Fransız tipi balkonlar için güvenlik açısından birçok riski de beraberinde getiriyor.
İnsanlar onun güvenli olduğunu düşünüp tutabiliyor, bu sefer gevşeyebiliyor, dengelerini kaybedebiliyorlar.
Burası Beyoğlu'ndaki Faik Paşa Caddesi. Arkamda görmüş olduğunuz bu bina tam yüz yirmi yıllık. Katlarında da Fransız balkonlar var. Üzerinde yılların izi olsa da hepsi sapasağlam. Peki nasıl oluyordu üç beş yıllık Fransız balkonlar dehşet saçarken bunlar yıllara meydan okuyor?
Mesela buradaki Fransız balkonu gerçekten balkon olarak düşünülmüş. Çamaşır asması için ekstra e, ipler takmış oraya. O çamaşıra ulaşmak için e, uzanabilir, dengesini kaybedebilir.
Kullanılan malzeme de çok önemli.
Buradaki balkonda yere kadar demir olması gerekiyor. Yani yatay değil dikey yapılırsa hem aşağıdan geçen kişi korunur. Bu güvenlik için doğru bir örnek değil.
Güvenlik için korkuluklar önce duvara sabitlenmeli, sonra da vidayla desteklenmeli.
O doğramaların betonarmeye takılması gerekiyor. Mantolamaya değil, kaplamaya değil. Birinden biri eksik olunca kazaya davetiye çıkartıyor. Belediyelerin devreye girmesi ve sık denetim ve iyi kurallar verilmesi gerekiyor.